Bakın şimdi size ne göstereceğim. Birazdan. <laughs> Şu anda yürüyorum o tarafa. Burada tabii bunları sergilemişler de. Yani doğal yaşam ortamlarında olsalarmış daha iyiymiş ama var yani. Zaten doğal ortamlarında da çok var. Kendi gözlerimle gördüm yani. Göllerde falan. Hadi biziye bak. <laughs> Tam da müziği çaldı vallahi. <laughs> Bakın arkadaşlar bak. Of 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 of. Görüyorsunuz mu? <laughs> Harika ya. Ama güzel ortam yapmışlar değil mi yani? Ortam güzel. Adam sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Güzel hayvanlar ya. Uzaktan tabii. <laughs> Uzaktan güzeller. Tabi buraya içeri giriyorlar. Orada başka görünen yerler de var. Burada daha bir sürü timsahlar var. Şuraya. Aa bak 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 bak. Nasıl atladı vallahi. Burada şimdi herhalde buraya kimse düşmek istemez yani. Ne? Ha, kaplumbağa da var. Yani ka- orada öyle bir bekliyorlar ki sanki yani böyle biri düşsün de hani biz bir görelim. <laughs> Bakın burada daha küçükleri de var. Yani küçükten büyüğe sıralanmış gibiler yani. Baksanıza. Bir sürü timsah. Gator mu deniyor? Gator mu deniyor bunlar? Ne deniyor? Şimdi buradan da su akıtıyorlar. İşte böyle bir ortam yani bakın. Harika değil mi? Vallahi harika. Timsahlar için güzel ortam. <laughs> Orlando merkezde burası işte. Turistlerin daha çok böyle şey yaptığı yerde. Bakın hemen dibimizde yani. Bulayım biraz. Ben şimdi telefonu görmüyorum da yani herhalde timsah görünüyordur. Burada da büyükler var. Telefonun düşmemesi lazım. <laughs> Almak için kim girer acaba? <laughs> Güzel hayvanlar. Buralarda altlarda maltlarda vardır. Neyse işte böyle bu kadarını göstereyim. Daha sonra doğal ortamlarında da gösteririm böyle şeyleri, timsahları. Böyle güzel ortam yapmışlar. Gators Golf.